Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım çalışmalarınız çok güzel gidiyordur. Benim çalışmalarım gayet güzel gidiyor. Bugün benim cumartesi günü Özder Türkiye Genel sınavım var. Özde bir değil Özder, ikisi karıştırılıyor çünkü. Ona hazırlanacağım bugün T Y T'sini. Pazar günü de A Y T'si var ama ben bugün T Y T'sine hazırlanmak istiyorum. Ama ilk başta iki gün önce bir kendime bir T Y T denemesi yapmıştım. Onun analizini henüz yapmadım. Onun analizini yapacağız şimdi beraber. İsterseniz bu T Y T denememin de netlerini söyleyeyim. Türkçe'de otuz üç doğru yedi yanlış yapmışım. Mat'ta otuz bir doğru üç yanlış. Fen'de on beş doğru beş yanlış. Sosyalde on dört doğru altı yanlış yapmışım. Yani toplam doksan üç doğru yirmi bir yanlışım var. seksen yedi yetmiş beş netim oluyor. Yani deneme gerçekten bana çok zor geldi. Özellikle matematiğiyle sosyali. Matematikte beş altı tane boşum vardı galiba. Evet, altı tane boşum vardı. Onları yapamadım. Ee, öyle. Bunun güzel bir analizini yapmam gerekiyor şimdi. Bu arada bu deneme hmm, Paraf Yayınları'nın beşli Başarı Kamp denemesi diye geçiyor. Bu geçen yıl almıştım ben bunu ama zamanım yetmediği için çözememiştim. Sonlara doğru almıştım. O yüzden bunu çözüyorum. Gayet güzel bence. Hatta Ö S Y M seviyesinin biraz bir tık üstü gibi geliyor bana. Böyle siz de böyle T Y T denemesi arıyor, arıyorsanız orta ve üstü bunu alabilirsiniz. Ben üçüncü denemesini çözdüm. Öyle şimdi bunun analiziyle güne başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Şimdi ben bu denemenin analizini bitirdim. Şöyle içini falan göstereyim. Böyleydi. Şimdi e, geçen videoda demiştim sanırım hmm, paragraf kitabını bitirmek üzereyim diye. Bu paragraf kitabı bitti. Ben de yeni paragraf kitabı olarak bu üç dört beşin sıfır x paragrafını tercih ettim. Şöyle göstereyim için çok beğendim gerçekten. Çok kaliteli duruyor. Paragrafları falan gayet uzun. Yeterli derecede uzun bence. Şimdi bunu çözeceğim paragraf olarak.
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path.
Evet, şu anda markete gidiyorum. Yiyecek bir şeyler alacağım çünkü annem evde yok bugün. O yüzden bir şeyler alıp geleceğim. Ama hava o kadar soğuk ki zaten burada iki gün kar tatili vardı. Şimdi yürüyorum. Hemen markete gidip gelmem lazım. Bayılırım reçellere. İkinci biten kitabım ise bu Hız Yayınları'nın Problemler e, kitabıydı. Şöyle bunu da içini göstereyim. Bu da bence gayet güzeldi. Yani problem kitabı arayanlar buna da bakabilir. Şimdi Arı Yayınları'nın Problemlerin Ritmi kitabına başlayacağım. Şöyle içini göstereyim bunun da. Bu da yine çok güzel gözüküyor. Böyle. Şimdi buna başlayacağım. Buna başlayacağım. İlk başta böyle içinde şöyle hemen göstereyim. Böyle ilk başta düzey belirleme sınavı varmış. Ee, kitabı çözmeye düzey belirleme sınavı uygulayarak başlayınız diyor. İlk başta bunu çözeceğim. Ondan sonra başlamış olacağım bu kitaba.
Empty hearts and neon lights.
Bu arada bana bugün bir kargo geldi. Hmm, kargoda Metin Yayınları'nın T Y T Matematik denemesi var. sekizli. Şöyle içini göstereyim bunu. Bana özellikle e, öbür videomda çok sorulmuş T Y T matematik netlerini nasıl artırdın diye. Aslında benim T Y T matematiğim normalde o kadar iyi değil ama özde benimki biraz kolay olduğu için o kadar yüksek yaptım. Ama orta seviyede gelmemin en büyük nedeni ise soru bankasını bırakıp branş denemesi çözmemdi. Çünkü süreyle çözünce ister istemez hızlandırıyor. Bence siz de soru bankasını bırakıp böyle branş denemeleri çözmeye bir deneyin. Şimdi de e, üç dört beşin T Y T fen denemesini yapacağım kendime. E, ona göre de eksiklerimi bulup fendeki onların üzerine yoğunlaşacağım. Böylece bugünkü fen konu çalışmamı da yap-, yapmış olacağım. Şöyle içinde göstereyim bu arada bunu.
Bayağı ben yine bitirmek üzereyim bunu. Çok güzel bu da. Şimdi buna başlayalım.
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do.
Fen denemesini de bitirdim. Yine tabii ki her zaman olduğu gibi fizikte bir sürü yanlışım çıktı. Şuna bakacağım. Yine bu gaz basıncını asla yapamıyorum. Buna bakacağım. Böyle burada yanlışım yok. Bir de biyolojide hata yapmışım şu partenogenezle ilgili. Sonra farkına vardım aslında burada işçi arılar diyormuş. İşçi arılar hiçbir zaman kraliçe arıları oluşturamaz ama ben hemen atlamışım. Burada arı sütü deyince, kraliçe arı deyince yanlış yapmışım o yüzden. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunun analizini yapacağım. Şimdi ben buradan partenogenezi tekrar ettim. Mayoz, mitoz falan onları da tekrar ettim. Bayağı iyi anladım. Ondan sonra da ben böyle YouTube'dan şey indiriyorum. İşte YouTube'a yazıyorum. T Y T geometri denemeleri P D F falan diye. Bazı hocalar P D F'sini koyuyor o, bu denemelerin. Onları indirip böyle tabletten çözüyorum girmediğim denemeleri. Gayet güzel oluyor. Sadece ben şu an geometrisini çözdüm. Bazen bu matematik kısımlarını çözüyorum. Gayet güzel oluyor böyle geometri denemeleri çözmek. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bunu da kapatayım şöyle. Artık videomu da sonlandırayım. Çünkü bundan sonra büyük ihtimal A Y T'ye başlayacağım. A Y T'yi çekmeyeceğim. Çünkü A Y T için başka özel bir video çekeceğim. Hep A Y T çalıştığım bir günümü çekeceğim. Bugün hep T Y T çalıştığım bir günümdü. Çünkü T Y T denemem var dediğim gibi cumartesi günü. Ona hazırlandım. İnşallah güzel geçer denemem. İnşallah hepinizin öyle güzel geçer. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tabii beğendiyseniz videomu. <laughs> Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Güle güle.